Çok fazla hasar yedi. Kaplumbağaya girmeden Tamus misille ultisini açtı.
Düşer. Düşer, düşer.
Roger'da kalıyor skor. Paku patladı ama bu boşluğa burada Paku da düşüyor. Begin önünü taşla beraber kapattılar. iki de ikisini attı. Kazuye'nin de ultisi yok.
O da öldü.
Kazuya de düşebilir. Kazuye'nin canı artık sıkılacak.
Ay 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 ay. Basa arka tarafta Britanya'nın üzerine doğru devam ediyor. Bir yandan Lord var, bir yandan Zask ulti var ve Beşiktaş mükemmel bir geri dönüşe imza atıyor Vatan Game Esports karşısında.
Of, Britanya vuruyor.
Seriyi bir bire getiriyorlar.
Baktığımız zaman Inception yerde bir cevap var mı?
Elin sonunda düştü.
Alien düşüyor. Arka tarafta bir oyun ihtimali daha varken Senita alınmış oluyor.
ikiye bir.
Oyunu kapatma ihtimalimiz var. Rosa'nın ayakta kalması gerekiyor bu pozisyonda.
Oo!
Rosa ayakta. Tam tersine düşen oyuncu şöyle bir baktığımız zaman Britanya'da olmuş oldu.
Şapo! Son hayattaki oyuncuydu.
E biz
Kullanmasına Apex. Arkada yakalamış olabilir.
Rosa, Rosa, Rosa!
Rosa'yı güzel yakaladı Feni. Burada Rosa'nın düştüğünü gördü. Kanatları enerjisi gitti, sebep verdi Apex.
Apex!
İkinci kan oluyor. Sunshine'dan mükemmel bir hasar.
Sunshine.
Kombosunu çok iyi yaptı.
Sus.
Nexus iki ve bir pozisyonda Chapo destek verecek mi takım arkadaşlarına? Umurunda olmadı, olmaması da lazım çünkü üst tarafı ittirmeye devam ediyorlar. Inception burada. Düşen ikinci oyuncu.